Gülay Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Hayırlı günler, selamlar, saygılar.
Teşekkür ederim hocam. Selamlar, saygılar.
Ya, sizden ricam birkaç dakika kanallık yapar mısınız?
Tabii hocam, buyurun.
Oh, lütfen gözünüzü kapatın. Lütfen şimdi şunu soruyorum. Benim bulunduğum bir yer var. Nerede olduğumu söylemeyeceğim. Buranın enerjisini lütfen bana anlatır mısın? Nasıl bir enerji var? Yani bulunduğum yer 50 metre, 100 metre çapındaki bu yer.
Hocam nerede olduğunuzu bilmiyorum. Birkaç gündür de sizi takip edemedim. Yoğundum zaten. Ama sanki bilmiyorum, bir Manisa Spil Dağı'nın görüntüsü geldi gözümün önüne.
Tamam.
Enerji olarak da en üstte mor bir enerji ve yeşil bir enerji alanının içerisindesiniz.
Peki hangisi daha yakın bana? Mor mu yakın, yeşil olan mı yakın?
Yeşil yakın hocam. Yeşil tamamen üzerinizde, mor en uç başınızda, daha üstünde, yeşilin üstünde.
Peki beni görüyor musunuz şimdi Manisa Spil Dağı'nın tepesinde? Yani o ışık benim kafamda mı? Benden birkaç metre mi, birkaç yüz metre mi yukarıda? Nasıl?
Yeşil tamamen sizde bütün ve sizden böyle bir metreyi geçkin daha yukarı çıkıyor. Ondan sonrası da mor. Yani sizin tepenizde hocam.
Tamam. Ve lütfen şunu görmenizi istiyorum. Tahmini 10 dakika önce. Yani şu 20 dakika öncesine git. 20, yani gidiniz lütfen. 20 dakika öncesi, işte 10 ve 20 dakika öncesi lütfen bir baksana.
Tamam.
Benimle konuşmaya çalışan, benimle konuşan bir enerji var mı? Yani şu son 10 ve 20 dakika öncesi bir şey var mı?
Tamam.
Ya da o yeşil enerji o zaman mı geldi? Lütfen bir bak. Yani 20 dakika öncesine kadar git. Oh elhamdülillah şükür.
Hocam siz öndesiniz. O yeşil enerji henüz başınızda değil ama arkanızda.
Tamam. Ve lütfen bir bak. İşte dakikalar biraz geçsin. Yani ben hani 20 dedim ya, belki 15 dakikadır. Belki bu tarafa doğru gel ve onu lütfen benimle temasını bir anlat.
Tamam.
20 dakika önce henüz benimle temas halinde değildi. Biraz arkamdaydı.
Evet.
Ve lütfen işte 20 dakika öncesiydi.
Evet.
18 dakika, 17 dakika öncesine gel. 16, 15, 14 dakika öncesine gel lütfen. Benimle temasını gör. Çünkü şu an bende temasta.
Tamam.
Hocam o enerji sizin omurga arkalarınız var ya, hani kanat kısmı gibi diyeyim size, öyle söyleyeyim. Çünkü kanat gibi gözüküyor. Sırtınızdan, omuzlarınızdan yoğunlaşarak gelmiş size. Yani bir nevi böyle kanat gibi olmuş size.
Peki ve o sırada bir şey oldu mu yani bulunduğum yerde? Bir etrafa bak, yani bir şey, bir hareketlenme var mı?
Yani, hocam çok değişik yani şu an gerçekten değişik bir şey.
Hı.
Bütün bitkiler var ya, canlılar yüzünü size dönmüş.
Evet. Hı hı. Peki lütfen bak, insanlar bunu gördüğünde ne oldu der? Ve toprağa bak. Yani sizin ayağınız toprağa dönüyor. Tam da o benim omuzlarımdan sırtıma ve bedenime inerken bütün otlar, çiçekler, ağaçlar bana döndü. Peki o sırada siz ayaklarınızı yere koyun. Bir şey var mı? Oluyor mu?
Hareketlilik var.
Anlatın nasıl?
Nasıl diyeyim? Yani sizin bastığınız yerde toprak böyle bir oynamış, oynuyor yani. Nasıl diyeyim? Hani geldiğinizden hissetmek mi diyeyim? Yani oraya bir canlılık getirmeniz mi diyeyim? Yani sizin gelmenizle beraber canlıların memnuniyetini mi diyeyim? Yani bilmiyorum hocam, çok değişik. İlk defa görüyorum bu şeyi ilk defa görüyorum.
Tamam. Ben söyleyeyim. Lütfen gözünü açma. Manisa Spil Dağı'na geldim ve yaklaşık 1,5 saat önce eteklerdeydim. İşte bu doruk noktasına yavaş yavaş dura dura videolar çeke çeke geldim.
Hı.
Burada bir, gözünüzü açmayın lütfen, burada bir çöküntü var. İşte o çöküntü, hani her zaman anlatıyordum ya, yerin 104 kilometre altında dünyanın bütün güçlü enerjileri Manisa Spil Dağı'nın altında duruyor. Ve bu çöküntü yerinden de o 104 kilometre aşağıdaki enerji kendini dışarıya boşaltıyor.
Evet. Hmm.
O şifa enerjisi, o bütün o güzel enerji kendisini bu çöküntüden dışarıya çıkarıyor. Yani şu anda oraya baktığınızda 100 ve ölçmüşler 70 kilometre, 70 metrelik bir çöküntü ve çapı 15 metre civarında.
Evet.
Buna obruk deniyor. İşte o bugüne kadar defalarca buraya gelmeme rağmen o obruğu ziyaret etmemiştim.
Evet.
Nedense
Yani ben de ilk defa size baktığımda böyle bir şey ilk defa görüyorum.
ve bugün 30 Ekim 2020 günlerden Cuma, saat olarak galiba 3.30 civarı ya da 3.
Evet. Evet. Doğru.
İşte buraya geldim. Arabayı yola park ettim ve yaklaşık olarak 70-80 metre kadar hafif bir tepeyi çıktım. Ormanlık alanda, çam ağaçlarının içinde. Oranın orada, yani o obruğu biliyordum zaten. Obruğun etrafı çitlerle örülü. Ben kameramı çıkardım, video çektim. Beni duyuyor musunuz? Tamam. Video çektim etrafında. Tamamen artık video çekmeyi de bitirmiştim. Ana, baktım ve şunu dedim ben. Hani lütfen yerin altındaki bu enerji benimle konuşun.
Hı.
Tam böyle söylemediysem de içimden bu niyeti geçirdim. Benimle konuşun dedim. Zannettim. Ama böyle sallanmaya başladım. Ama çok sallanma değil. Hafif.
Evet. Hafif hafif, çok hafif hocam.
Zannediyorum o deprem ölçümüyle yapılsa hani 1-2 şiddeti, bilmiyorum hani şiddete bir şey demiyorum hani kaç çıktı.
Hı hı.
Belki 3 ama böyle zararsız. Hani bir insanda korku asla oluşturmaz da bak yer seninle konuşuyor.
Evet.
Sen benimle konuşmak istemiştin, bak ben de seninle konuşuyorum şeklindeydi.
Evet.
Ve galiba bu 6 saniye kadar sürdü.
Evet hocam.
Belki 8 saniye kadar sürmüştür yani.
Hı.
Ama o kadar tatlı ki. İnsanlar normalde depremden korkar ya. O kadar tatlı, o kadar hafif böyle bir... Ve dedim ki
Çünkü onun farklı bir şey olduğunu hissediyorsunuz hocam, deprem olmadığını, size bir yani uyarı, işaret gibi, hani ben de varım, duydum, buradasın, seni hissediyorum, fark ediyorum gibi bir hissiyat olduğu için mutlu oldunuz.
evet. Ve işte çünkü ben diyordum ki hatta o sırada dedim ki tam o deprem olmadan önce. Deprem de değildi. Benimle konuşan toprak sadece o alanda belki 100 metre çaplı bir yerde bunu yaptı.
Hı hı.
O arada ben şuna istedim. Dedim ki kanallarımızı arayayım. Önce şöyle Gülay Karakaya'yı arayayım dedim.
Hı hı.
Yok dedim. Sündüz Hanım'ı arayacağım. Sündüz Hanım'ı aradım.
Hı hı.
Açmadı. Sevgi Süer'i aradım.
Hı hı.
Sevgi Süer. O da açmadı.
Hı hı.
Sonra Tamam dedim. Hani diyecektim ki ben şu an neredeyim? Daha da o sallantı olmamıştı. Ben şu anda neredeyim ve burası benimle konuşmak istiyor. Lütfen ne konuşmak istediğini bana söyleyin diye kanallıklarını isteyecektim. O sırada ikisine de ulaşamadım.
Hı hı.
Ve ben hemen kendi kendime dedim ki şu anda Manisa Spildağ benim onlarla konuşmamı istemiyor. Direkt Spildağ benimle konuşmaya geçecek.
Evet. Evet.
Ve şu anda arayan kişi hani Sevgi Süer arıyor. Demin ulaşmaya çalışıyordum ya. Tamam.
Evet.
Dedim ki Manisa Spildağ herhalde kanallar vasıtasıyla benimle konuşmak istemiyor. Direkt konuşmak istiyor. Ana tam bunu söyledim. Baktım altındaki toprak böyle gelip gitmeye başladı hafiften. Ve tamam dedim. Hani benimle konuştu. Ve oradan yaklaşık olarak şimdi 500 metre kadar uzakta bir yere geldim. Manisa Spildağ'ın doruk noktasına. Ve tam da burada senle konuşurken tabii senin iznin varsa şimdi devam edeceğim.
Evet. Tabii hocam, ne demek?
Yani senle konuşurken ben sadece kameramdan kayıt aldım, ses kaydı.
Buyurun.
Yani bu herhangi bir sosyal medyada canlı değil, sadece kameraya ses kaydı aldım.
Tamam, hiç mahsuru yok hocam.
Tamam.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Ve şu ses kaydını aldığım yer neresi biliyor musun? Açma lütfen gözünü. Tam da arabanın içinde duruyorum.
Hı hı.
Karşımda, ki zaten bunu sürekli olarak görürdük. Belki resim fotoğraflardan görmüşsündür. Eğitmenlerimizin çektiği fotoğraflarda. Karşımda bir çam ağacı var. Çam ağacının kafası melek kafası, bedeni melek bedeni ve iki kolunu da kanat gibi iki yana açmış. Ve biraz onun sırtını birazdan göreceğiz.
Hı hı.
Sırtı o kadar böyle insan sırtı ki tamamen, siz de şimdi bana anlatırken hocam sizin sırtınızdan aşağıya, omzunuzdan aşağı indi dediğinizde ben ne kadar isabetli bir yeri kameraya görüntülediğimi o zaman anladım.
Evet.
Oh, işte böyle.
Çok ama şu an var ya hocam, enerjiniz yemin ediyorum çok harika.
Lütfen gelen bütün bilgileri isterseniz gözünüz açık, isterseniz gözünüz kapalı anlatınız. Lütfen gelen bütün her şeyi anlatın bana. Ne gelirse.
Yani hocam şu an ben sol elimi hakim olamıyorum. Biliyorsunuz çok yoğun enerji yaşadığım zaman parmaklarım açılıyor, elim kalkıyor.
Evet.
Şu an sol elimi durduramıyorum. Yani şu an telefondan dahi inanın bana o kadar öyle bir net enerji geliyor ki sizden. Yani şu anda sizin enerjinizin müthiş olduğu zaten o kadar belli ki. Şu an bütün kollarım, vücudum yani o enerjiyi hissediyor, alıyor yani. Muhteşem bir şey içerisindesiniz. Ambiyans içerisindesiniz. Yani <laughs> maşallah diyeyim hocam. <laughs> Çok güzel, harika bir şey.
Ve
Yani şu an çok farklısınız yani. Ben her zaman hani bir şekilde bakıyoruz, kanallık yapıyoruz ama bugün şu andaki Orada duruşunuz bir farklı, gidişiniz bir farklı, size oradaki gelen tepkiler farklı. Mesela ben ilk defa canlıların, böyle çiçeklerin, yani orada birkaç hayvan da gördüm, tavşan falan gördüm. Hatta papatya da gördüm yani. Yüzlerini size döndürmüşlerdi. Yani bütün hepsi size bakıyordu yani. Hani hoş geldiniz gibi, selamlıyor gibi. Yani çok değişik. İlk defa görüyorum böyle bir şeyi. Yani ben de şu an gerçekten çok etkilendim açıkçası.
Ve siz bunu söylerken yani bir dakika önce tamam ben kanal olamıyorum, görmüyorum ama onu hissettim. Tam da bulunduğum yerin böyle infilak ettiğini, dağın, taşın, her tarafın infilak ettiğini gördüm. Yani yerin altındaki enerjinin buradan infilak ettiğini gördüm.
Maşallah.
Acaba siz öyle bir şey algıladınız mı?
Yani infilak olarak görmedim hocam. Sadece toprağın oynadığını,
Yani hani bütün enerji, evet. Bütün,
hani sizin geldiğinizi fark ettik, geldin, biz de senden haberdarız, sen de bizden haberdar ol gibi. Ve bütün hani canlıların ve bitkilerin yüzünü size karşı döndürdüğünü gördüm. Yani çok müthiş bir şey bu. Bu görüntü harika. Yani bunu keşke böyle filmleyebilsem herkes görse yani.
lütfen,
Ve o enerji zaten sırtınızdan sanki melek kanadı gibi omuzlarınızdan itibaren kanat şeklinde girmiş olarak size geldi yani.
tamam.
Öyle gördüm.
Lütfen bunu, o resmi yeniden anlatır mısın?
Sesiniz hocam.
Lütfen o resmi yeniden anlatır mısın? O gördüğünüz resmi, hani ağaçların, çiçeklerin bana döndüğün anı.
Hocam sesiniz gitti, ben orayı alamadım.
Tamam, hani o gördüğünüz görüntüler var diye lütfen yeniden anlatın. Ağaçların, çiçeklerin döndüğü anı, hepsini bir resmedin lütfen böyle.
Gördüğüm görüntü hocam. Aynen. Hocam siz yürüyordunuz, arkanızdan bir yeşil enerji arkanızdaydı ama şöyle bir metre arkanızdaydı. Daha sonra böyle omuzlarınızdan geldi, sanki böyle kanat oldu. Yani öyle gördüm, kanat şeklinde siz tüm bedeninizi sardı. Ve hani bastığınız yer toprak böyle oynadı. Hani sizin geldiğinizi hissettik, siz de bizi hissedin der gibi bir duygu geldi. Ve bütün çiçekler, oradaki otlar, birkaç da hayvan vardı yani böyle gözümün önüne görüntü olarak geldi çünkü. Yüzüne hep size doğru dönmüşler. Hani hoş geldin, senin varlığını biz hissediyoruz, görüyoruz gibi, selamlama gibi gördüm hocam. Ve daha sonra da hani Manisa Spil Dağı dedim ya hocam, hani nerede olduğunuzu zaten kesinlikle bilmiyordum. Baktığımda Manisa Spil Dağı'nın görüntüsü geldi.